Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün sonunda Valiant sürekli bahsettiğin, eski main'im dediğin, çok da iyi oynarım dediğin şu Zed'i bir al ya, bir göster artık ne zaman gelecek dediğiniz Zed'i aldım arkadaşlar. Ben normalde bu galaktik katili mi? Galaktikli var ya böyle galaktis ne bir şey var, hatırlamıyorum şimdi adını. O var bende, ben onu çok seviyorum. Hatta bayılıyorum ben ona. O CTRL 2'si var ya arkadaşlar. Paça diye bir böyle arkasından örümcek gibi şeyler çıkartıyor bir anda. Ona bayılıyorum. Normalde çeksem onunla çekerdim ama bunu ilk defa gördüm. Bir de böyle bir değişik bir hoşuma gitti. İlk defa skin'i ilk defa gördüm. Yeni mi bilmiyorum bu. Dedim bununla deneyelim. Rünlerim şu şekilde arkadaşlar. Ben kararmayla oynuyorum. İsterseniz Draktharr çıkın, isterseniz Sinsi Pençe. Ben bunu seviyorum. Arkadaşlar şeyden bahsedecektim ben size. Geçenki Garen videosunda ses patlıyordu biliyorsunuz. Desktop'u veremedim kayda vesaire, bir sıkıntı çıktı falan filan. İdare edin dedim. Bunu da halletmişimdir herhalde, bir sıkıntı yoktur şu anda. Bir de ses patlıyordu. Bazı videolarımda ses patlıyor. Bilmiyorum, mikrofonu ağzıma ya çok sokuyorum ya az sokuyorum. Hani yakınlaştırmaktan bahsediyorum. Pislik yapmayın. Bir sıkıntı oluyor bazen. Sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Mesela biri şey yazmış. Senin sesin az geliyor, müziğin sesi çok geliyor. Onu hallet. Efendim çok özür diliyorum. Ben sizin mafya ile olan bağlantılarınızı unutmuşum. Düğmemi ilikleyerek yorum yazdım arkadaşlar. Özür dilerim, halledeceğim. İnşallah halletmişimdir. Sizin kulağınıza daha layık olmaya çalışıyorum. Şöyle şapala bir koyacaksın şöyle gerip gerip aslında da. <laughs> Neyse. Bir şey demedim. Arkadaşlar. Şöyle, aa nasıl yemedi lan o? Ha, MF gerçi ya. Hızlı birazcık. Bakayım. 325 ile koşuyor. Çok da hızlı değilmiş lan. <laughs> Neyse. Biri de şey yazmış. Bak yemin ediyorum 2 gün 3 gün oldu arkadaşlar. Hala şok oldum. Aklımdan çıkmıyor. Nasıl böyle bir şey yazabilir diyorum. Adam abi mikrofonu değiştir artık yazmış. Oğlum bu nasıl bir yorum? Sen nasıl bir hayat yaşıyorsun? Bu hayatı nasıl yaşıyorsunuz siz? Ya tahminimce şu şekilde arkadaşlar. Adam gidiyor akşam köşkte otururken babası geliyor, holdingin kapısını kapatmış. Baba diyor ya kapıda görmüşsündür Porsche'yi, ben duvara vurdum da perte çıktı. Zaten yandaki köşkteki İsmail abinin kızı Merve'den hoşlanıyorum biliyorsun. Kız Lambo'ya binerken bizim Porsche'ye binmemiz hoş olmuyordu. Bana özel yapım limited edition bir tane Bugatti alsana. Bu mu oğlum yaşadığınız hayat? Böyle bir şey var mı? Mikrofonu değiştir ne demek manyak? Abi mikrofondan sıkıntı geliyor, sesi çöz. Abi şöyle abi böyle demek. Tamam hadi bunları de. Abi mikrofon bir tarafına girsin de ama <laughs> mikrofonu değiştir. Deme kardeşim yani bu. <clears throat> Oğlum sana bir elektrik patlatmadık mı ya? Ben burada ölürüm. Bu ne kadar vuruyorsun sen ya? Oğlum yürü git. MF sıkıntı biraz da bu her türlü bize yazar arkadaşlar. Ben şimdi birazdan buna bir komboyla aklını canını her tarafını alacağım. Bariyerinle birlikte. Gir kanka.
Yani bizde kalsa bir tık daha iyiydi sanki ama olsun. Güzel. MF arkadaşlar bir yere kadar evet böyle zorlayabilir. Tamam, çok normal. Zorlar. Ama bir yerden sonra ben Zed'im o ADC arkadaşlar. Burada şenlik olacak. Haberiniz olsun. FF verdirttireceğim. FF verirlerse çok erken. Bu arada bir tane Zed çekmiştim. Çok da güzeldi. Plays'li mileyzli efsaneydi. Yine yaparız, sıkıntı değil ama artık oyunlar gerçekten bıktım ya. Çok fazla FF veriyorlar arkadaşlar. Ya şöyle delikanlı gibi. Ben niye ittim bu lane'i bu arada? İtemedik de. Bok gibi oynadık burayı. Neyse. Dalmışım. Abi mikrofonu değiştir ne ya? Mikrofonu değiştirin oğlum bak. Vallahi yine aklıma geldi. Ha, sen hiç yazdın mı Google'a mikrofon, bir mikrofon ne kadar şöyle kaliteli sesi veren? Sağ olsun bunu Elijah verdi yeni mikrofon alınca. Kanka dedi al, uzun bir süre götürür bu seni. Ben bunu yıllardır yapıyorum dedi. Bir sıkıntı olmaz dedi, onunla idare ediyoruz. Olmasa ben şöyle yapayım ben arkadaşlar. Bir iki ay ara verelim videolara. 2 ay sonra gelirim ben, bir gireyim bir yerde asgari ücretle falan. Bir mikrofon parası biriktirip geleyim, anasını satayım, öyle bir şey var mı? Bak yine ya <laughs> Allah Allah çıldıracağım şimdi. Neyse neyse neyse, sıkıntı yok sıkıntı yok. Gel kardeşim gel. Tamam kanka da ben bak W'mu diğer yöne attım. Ya bu ne ya? Aha kaçtık. <laughs> Vallahi kaçtım. <laughs> Bye bye love. Bye bye happiness. Hello loneliness. Bunlar ne böyle? Ne yapıyoruz oğlum? Ben yaşıyorum lan, ölmedim. <laughs> Çocuklar beni saldı ha. Bir flash koydum vallahi kaçtık. Vallahi keyiflendim. Neyse ben bu keyfin üzerine bir mikrofon alır gelirim arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya. Mikrofonu değiştir. Diyorlar ya tok açın halinden anlamaz diye arkadaşlar. Herhalde öyle bir şey ya. Vallahi hani acız demiyorum, ajitasyon yapmıyorum. Bak salak salak yerlere çekmeyin. Ama gerçekten yani hani belki bilmiyorum ya da bir şey mi zannediyor acaba? Hani YouTuber'lar çok kazanıyor falan. Oğlum 2 aylık kanal lan, o kadar kazanmıyorum daha yani. Kanka onu kestin ya sen. MF bak onu kestin ya kardeşim. Arkadaşlar benim biliyorsunuz pink wardlarım namusum gibidir. Bu namusumuza ateş etti. Gel şimdi gel. Gel MF gel. Gel bakayım aslanım. Tamam. Güzel güzel güzel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bariyeri gelmiş. Hiç önemli değil. Keşke bir iki oto atak daha yapsaydım ya. Ben böyle rahat keserim diye girdim de. Bariyer olmasa ölmüştü bu arada da. Tamam tamam tamam. Hiç sıkıntı yok. İnşallah buradasındır kanka. Ulti açması lazım bu arada. Ulti açması lazım.
Tamam. Korkutuyorum şu anda ama bir şey de yapamam. Ulti açması lazım. Bu çocuk niye ulti açmıyor? Güzel güzel. Adam bir sürü farm kaçırdı. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi MF'i bir tur daha deneyeceğim arkadaşlar. Eğer yaklaşırsa, ama yaklaşacağını zannetmiyorum. E atıyor. Bu saatten sonra yaklaşamayacağının o da farkında. Bak farm alamıyor. Çünkü ADC almazsın kardeşim ya Zed'in karşısına. <laughs> ADC almazsın yani. Tamam. Azıcık dürtelim böyle. Ufak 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 ufak. Çok böyle bokunu çıkarmadan arkadaşlar. W'm olmadığı için bekleyeceğim. W geldikten sonra direkt girmeyi düşünüyorum. O da W'mun olmadığını biliyor. Sayıyor. Skill'lerimi sayıyor. Ona göre oynuyor. Kardeşim. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun kardeşim ya? Ne yapıyorsun be kardeşim? Ben AZ'dim ya. Sen ADC'sin be oğlum. Bir öğrenemedin şunu. Farm'a yaklaşmayacak arkadaşlar. Yani adam şurada bak nerede ölüyor? Buradayken ölüyor. Bu saatten sonra böyle Zed'e karşı oynamak bu yüzden zor işte. Hele ki lead aldıysa, hele ki üstünlüğü aldıysa yapamazsın bir şey. Bu saatten sonra bariyeri falan da kurtarmaz. İki tane Q tuttursam yeter bakın. Triple Q kombosu yapmaya çalışmıyorum bile. Umurumda değil çünkü arkadaşlar. Biri de şey demiş arkadaşlar ya. Karşı tarafı yorumlamayı bırak. Adamlara kötü diyorsun, irite edici oluyor. Oğlum ben kimseyi eziklemedim ki. Benim adamları ezikleme şeklimi herkes bilir. Ben adamları iki kule altı keserek ya da jungle ile birlikte keserek eziklerim. Yani lafla eziklemem. Adam yanlış yaptığı zaman geldim kanka. Tamam, sıkıntı yok. Ben flashla kaçar diye çık buradan, çık buradan. İkimizi de. Tamam. Geldim Zyra. Ne? Tamam. Bunu hemen alalım buradan. Güzel. Ben artık bir base atmayayım mı ya? 3K para oldu beyler. Oğlum şu okyanus sal beni, bu ne? Sen nasıl bir kansersin? Lan öldüm. Daha vuracak bak, nasıl bakıyor oradan. Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun?
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Aa! <laughs> Ulan ejdere bak. Aa! Psikopata bak. Bu nasıl ejder böyle? Ne diyordum ha? Ezikleme mezikleme yapmıyoruz oğlum. Bizim öyle şeyimiz yok. Ben Garen'e karşı mesela Tryndamere hata yaptı diyorum. Böyle oynanmaz diyorum. Adam diyor ki yorumlama karşı. Ulan ne yap ya, söylemeyeyim mi adamın yanlışını? Bizi outplay ettiklerinde o zaman şey diyeyim. Adam böyle şak şuk flash atacak, bir şey yapacak, beni outplay edecek, kesecek. Ya arkadaşlar çok da iyi oynamadı desem nasıl görünür? İkiyüzlülük olur değil mi? İyi oynayana iyi oynuyor diyorsak konuşamadım. Kötü oynayana da kötü oynuyor diyeceksin. Yani yanlış yaptığını söylemem lazım. Öldü bu. <laughs> Güzel. Sana kill yok Kha'Zix için bu saatten sonra. Zaten orada aldın. Olmaz yani, yanlış anlamayın hani öyle bir şey yok arkadaşlar. Neyi ezikleyeyim? Ben burada Garen vs Tryndamere yaparken Tryndamere'in yaptığı sıkıntıyı sana söylemezsem olmaz. Adam yanlış oynuyor. Kısa takaslara girmesi gerekiyor diyorum. Kötü oynuyor diyorum. Sonra da diyorum ki hatta iyi oynadığında. Oha bu adama kötü oynuyor dedim ama bu adam çok iyi oynuyor diyorum. Ama orayı duymuyor arkadaşlar. Siz biliyorsunuz zaten, benim bir şey anlatmama gerek yok da. Hani o tarz düşünen kardeşlerim varsa biraz daha gözünü açsın diye söylüyorum. Güzel. Mid'den ilk kuleyi aldık. Vallahi çok iyi şu anda. Ultim yok. Onu gördüm, geliyorum.
Onu gördüm, geliyorum. Şuraya bir tane deep ward bırakacağım. Ay, blue ne? Zed'de arkadaşlar en önemlisi ne biliyor musunuz? Blue. Bütün redler, bütün şeyler adamların olsun. Hiç önemli değil. Kardeşim yer miyiz biz onları ya? <laughs> Oğlum onu nasıl çalabilirsin? Onu tam olarak nasıl çalabildin? Bizde stun, CC, skill bir şey, herhangi bir şey yok mu beyler? Bir şeyler yapsaydık. Okey. Güzel. Böyle oynayacaksınız arkadaşlar. Böyle bakın şey gibi pusuyorum buraya. Ne gibi olduğunu söylemeyeceğim, anladınız siz. Şimdi bir de Lux'a gidelim. 7 level Lux'a bakalım. 11 level. Şurada ward olup olmadığını bir öğreneyim. Tamam. Güzel. Geliyorum. Aa, W yokmuş. W yokmuş. W yokmuş. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, biraz farm yapalım arkadaşlar. Yarım saattir boş boş dolanıyoruz. <laughs> Azıcık farm'a gideyim ben. Şimdi bu saatten sonra arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. MF duramaz. Hiçbir yerde duramaz. Direkt base'te kalması gerekiyor. Şu şekilde göstereyim ben size. Bu saatten sonra dediğim gibi duramaz. Hiçbir şekilde duramaz. Ama Kayn falan gelirse şu an sıkıntı yaşayabiliriz. Bir canımızı dolduralım. W'm yok çünkü. Aynen. Yavaşlatı. Tamam. W. Onu aldık. Güzel. Gayet, gayet güzel kaçtık. Birazcık odaklandım arkadaşlar. Çok konuşamadım. Kusura bakmayın. Riven beğendi herhalde bizi. Şurada şöyle bir base atsak çaktırmadan. En fazla şuraya kadar bakarlar diye düşünüyorum. Neden kararımı alıyorumu anlamışsınızdır bence. Çok bir şey söylememe gerek yok arkadaşlar. Az önceki verdiği kalkan sayesinde yaşadık. Üstüne verdiği damage söylemiyorum zaten. Puçu diye bir anda böyle şey var ya, 3 vuruşta bakın nerede o? Azami canının %6'sına kadar eşdeğer miktarda fazladan hasar, fiziksel hasar verir diyor. Ayrıca diyor sana diyor hareket hızı diyor, kalkan diyor işte. O kalkan benim için çok önemli. Hasarı da cabası yani ben o hasara çok ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum ama mutlak sömürüsünü ve kalkanını gerçekten çok seviyorum itemin. Zed'de. Kanka, oy! Oy! Elektrik patladı, elektrik. <laughs> Bitirme bitirme gel. Gel bitirme. Hah. Oo, oy, o da gitti. Neyse ben keseyim bari. Lan oğlum CC'ye kaldım, vuramadım ya. Hepsini çalacaktım, bekliyordum da.
Lan nasıl değmez? Hah tamam. Tamam. Q'lar nasıl kaçtı anlamadım da. Güzel. Onu kesmemiştim herhalde hiç değil mi? Aa bu ne lan o? <laughs> Önüme adam çıktı. <laughs> Vallahi bakmıyordum. <laughs> Ya karşı sur vermese çok güzel olacak. En azından hani kassınlar. Late'de şeyi görelim. Bir iki bir şeyler yapalım arkadaşlar. Onu istiyorum. Biliyorsunuz artık bıktım yani FF'ten. Zed'e bu arada ormanda gelen güçlendirme gerçekten. Aha bizimkileri mi zorluyorlar? Yo tamam. Filde. Hayır! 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 Ya! <laughs> Ya bıktım ya, bıktım ya. <laughs> Ne yapalım, ikincisi gelsin ya bunun. Gelsin mi arkadaşlar? Gelsin gelsin. Sanki cevap verebilecek misiniz gibi size soruyorum. <laughs> Evet geldik ikinci oyunumuza arkadaşlar, yarım saat sürdü. Ben diyorum ya size Zed almak çok zor diye. TR serverının bu Zed banlama olayı, Zed korkusu gerçekten. Anlıyorum, karşısında oynaması sıkıntılı bir karakter. Gerçekten ben de çok sevmiyorum. Çünkü yanlışlıkla bir kill alırsa yarım itemle şu dişli kamayla vurduğu item muazzam oluyor. Neyse <laughs> aldık. Aldık sonunda. Bu arada skin'i değiştirdim. Hesap değiştirdim, fark etmişsinizdir. Benim işte arkadaşlar olayım bu ya, bak bak. Bak bak. Bak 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 bak. Neymiş bu arada ismi? Galaksi Katili Zed. Ulan Galaktik ne ya? <laughs> Galaktik Zed, Galaktik Zed. Galaksi Katili Zed arkadaşlar. Bir tane şey vardı bu ilk çıktığında arkadaşlar şunu yapıyordu birisi. Şöyle vay yapıyordu, korkuyordu, karşısındaki flash atıyordu falan, öyle bir video vardı YouTube'da. Çok güzeldi. Bu bana kutudan çıktı bu arada. Akali varmış. Bakayım ben ne girdim? Zırh girdim ben. Okey. Ya hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Şimdi arkadaşlar Zed'de ben bu arada hiçbir şey söylemedim Zed'le alakalı ama Zed'le arkadaşlar farm çok önemli. Çok fazla vuruyorsun lan. Ha iyi, elektrik girmiş. Adamı dürtmek için şu minyonları kaçırmaya göze almayacağım arkadaşlar. Canları indiği zaman ikisini de Q atacağım. Farm gerçekten çok önemli. Allah senin ya. Tüh. Kaçtı bir tanesi, neyse. Bir tane kaçıracağız. Yaklaşırsam Q ile vurur ve çok vuruyor şu anda. Şu an bir tane dürtebiliriz. Arkadaşlar can çalma girmemesi çok güzel oldu bizim için. Bu şey var ya, ayağı çabuk. Onu girse gerçekten Akali sıkıntı oluyor. Hiçbir şekilde damage atamıyoruz. Üstüne gidiyor bir tane de damage aldıktan sonra can dolduran var ya. İkinci şans, ikinci şans. Hatırladım. Ondan alıyorlar arkadaşlar. Gerçekten gel bakayım kanka. 2 level'da gelir misin gerçekten? Ne yapıyorsun kanka? Neye bakıyorsun öyle? Öyle neye baktığını söyler misin bana? Bana neye baktığını söyle. Ah, Q'daysaydı çok güzeldi. Durmuş öyle bakıyor ya, manyağa bak. Şimdi bizimki buradaysa Viego nerededir? Üst taraftadır. Kardeşim Viego sana gelebilir. Dikkatli olur musun? Ananı! Viego bana gelebilir. <laughs> Bir anda çıktı, korktum lan. Campscare gibi. Kanka geliyorum geliyorum. Oğlum bana gel. Aha. Nereye kaçacağım?
Hadi bakayım. Öyle bir şey mi var? Geleceğim bizi dürteceksin, döveceksin, fıstıracağım, pustur. Aha! Tamam, onu zaten öldürecekler arkadaşlar. Ben şunu oynayacağım. Double at, double at. Hah. Gayet güzel oynadık. Oh oh. Hey! Ne yaptı bu? Sıçtı batırdı. Bu sıçtı batırdı. Ah, o değilseydi, o değilseydi. Ben bu arada yaklaşmam o talona. Hepimizi kesecek. Ah tamam. <laughs> Hiçbirimizi kesemedi. Gayet güzel. Bu da itemiyor burada. Hemen koşmam lazım. Çok güzel başladık. Yine sur verecekler büyük ihtimalle ama olsun arkadaşlar. Artık iki maç. Ben bıktım ya. Bıktım ya. Şu surdan buradan gerçekten bıktırdılar beni. Oyna ya. Kanının son damlasına kadar oyna yani. Nereye gideceksin sanki? Sur verip ne yapacaksın? Gideceksin diğer oyunda kaybedeceksin. Gel burada kaybet. <laughs> Allah Allah. Aşırı büyük minyon wave kaçırdık. Aynen, birisi zaten ping atıyor. Bunu kaçırmamalıydım ama worth arkadaşlar. Her türlü worth. Bir demece bakar mısın? Bir tane şöyle vurayım, kaçalım hemen. Onu açtıktan sonra hemen bu arada E ile üstüme gelmesi gerekiyordu. Ben bütün damage'imi vurmuştum çünkü. Bunu burada var ya, yedik yedik. Tam dediğim gibi oluyor şu anda. Allah. Kanka. Ne yapıyorsun? Aha! Aha! Oha! Oğlum tek yedim. Tek attılar lan. Artist artist ne yapıyorsun falan diyorduk, tek yedik. Ben Viego'yu görmedim bu arada. Adam nereden çıktı? Ne oldu bir anda? Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben çok iyi durumdayım da. Vallahi ne olduğunu anlamadım. Adamlar şak diye bak 5 level'da 2 tane karakter nasıl 0 100'den 0'a indirebilirler bu kadar hızlı. Çok garip, çok garip. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kardeşler de oynasın. Kardeşler de oynasın. Aa, talon mu geliyor bana? Tamam. Allah değdi W'su dönüşte. Gayet güzel. Talon'a çok az vuruyorum bu arada. Neden talona çok az vuruyorum? Aa, 6 oldu. Arkadaşlar ilk ben ultiyle girersem o beni counterlar. O bana girerse ben onu counterlarım. Olayımız bu. Şöyle şunları bir alalım. Talon hep gezecek mi böyle? Oha, Talon nereden koşarak gitti? Geldim. Kanka öyle bir kaçış var mı sence? Öyle bir kaçış var mı? Öyle bir kaçış yok bence. Gayet güzel. Tamam. Talon hiç durmayacak yerinde belli arkadaşlar. Koşalım, farmımızı yapalım azıcık. Madem karşımızdaki bu kadar roam atıyor arkadaşlar. Yani çıkıyor lane'den, geziyor tozuyor, böyle millete yardım etmeye çalışıyor. E bizim karakterin de el armut toplamıyor ki. Ben de çok tatlı bir asasinim yani en nihayetinde. Hemen gidelim görevimizi yapalım dedim.
Kanka seni de halledeceğim. Seni de halledeceğim. Aa, Q'tusu halledecektim. Tamam, halledemeyeceğim şimdi. Kaçıyorum arkadaşlar. Geliyorum Grace. Çok mantıklı değil buraya oynamak ya. Benim için çok mantıklı değil. Ashe'in şurada bir ultisi multisi varsa. Evet. Tam olarak dediğim gibi. Ashe'in şurada bir ultisi. <laughs> Ulan var ya. O kadar iyi biliyorum ki başıma gelecekleri. İrelia geliyor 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 geliyor. Talon geliyor oğlum. Güzel, çok güzel oynadın da kardeşim. Bak Talon geliyor. Oğlum onu da mı kesecek cidden? Tamam, hemen şöyle kaçalım. Yapabileceği bir şey yok bana. Güzel. Aha. Poh! FPS düştü benim bir an. Güzel. Var mı daha? Gel bakayım Viego, sana ne kadar vuruyormuşum. Tamam, tarandık. Tarandık. Geliyorum. Çok güzelsin. Nereye gitti? Tamam, çok güzel. Dynamoza Burst'e. Bunlar yine soru verecek. Versinler zaten. Çok sıkıntılı takım ya. Bizim bir de Irelia bu kadar kasmasaydı iyiydi. Oğlum. Oy! Aha! Vaa! Güzel. Gayet güzel. Güzel baitledik. Ulan Viego, ben niye Viego'yu hiç görmüyorum abi? Bir anda bir yerlerden çıkıyor çocuk ya. <laughs> Güzel. Gayet güzel. Ayakkabıyı bu arada İonya çizmesi alacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde korkmuyorum onların AD'sinden, cartından, curtundan. Geçen oyunda söylemiştim ya kararmayı seviyorum diye. İki oyundur kararmanın ne kadar güzel işlediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ben tavsiye ederim. Draktarlısı da güzel tabii. Görünmez olsak da belki şurada bir şeyler yapardık. Sinsi Pençelisi de nerf yemeden önce çok alınıyordu. Nerf'ten sonra ne yapıldı bilmiyorum. O da güçlü. O da olur. O da olur. Yeriz, sıkıntı yok. Aha. Kim var orada? Bunu yedim mi? Yedim yedim. Hepsi değdi. Hepsi değdi. Aa, işte bu çocuğu da kurtardık. Gayet güzel. Kanka geliyorum. Gelen giden var mı size? Tamam. Devam. Dürt oradan, dürt oradan geliyorum. Ah be. O tane kaldı. Tamam, gayet güzel. Şey gibi oynuyoruz arkadaşlar. Tam bir assassin. Hiçbir şekilde adamlara çok fazla yaklaşmıyorum. Mesafemi koruyorum. O kadar bir dövüşçü bir karakter değilim. Benim skill'lerim var, cooldown'um var, beklemem gereken şeyler var. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bir koyuyorum ondan sonra. Tak tak tak.
Güzel. Tamam, oraya daha fazla girme gibi bir düşüncem yok. Tamam, İrelia'ya doldular. Çıkın abi. Çıkın abi, İrelia'ya doldular. Hop, hemen çıkalım. Hayır hayır hayır, vurayım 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 vurayım. Ignite ne ya? Ignite ne oğlum? Arada kalınca böyle işte arkadaşlar. Kötü oynadım birazcık oraya. Orayı bir tık kötü oynadım, yalan yok. Draven'ı koruyayım dedim. Sonra vazgeçtim Draven'ı korumaktan. Ashe'e döneyim dedim falan. Kararsız kaldım. Ya Draven'ı koruyacaktım. Çıkacaktım Ashe adım attığı zaman. Ya da Ashe'e tam girecektim. Kesecektim. Sonra Viego'ya dönecektik. Kararsızlık her zaman beraberinde arkadaşlar yenilgiye getiriyor. Öldük, yapacak bir şey yok. Tamam, şimdi gel bakayım MF'cim buraya. Ulti atacak bir şey yapacaklar beyler, aman diyeyim. Oradan geçmeydin lan keşke. Ne oldu lan buna? Nereye gitti oğlum bu? Lan Viego nerede? Ya şaka mı bu? Ben oraya gittiğini bir şeyler oldu anladım da. Abi sen var ya sen değişik bir Viego'sun ha. Ne güzel burst dedi öyle. Kanka ben şu Blue'umu alayım. Sana da yardım ederim. Buraya da gelirim. Ya oraya flash attı büyük ihtimalle, orada öldü. Ölüsü leşi leşi oraya düştü değil mi? Tahmin ettim ama diyorum çok saçma ya, nasıl olabilir diyorum. <laughs> Hakikaten oldu. <laughs> Bitirme. Bitirme. Kanka siz yani neden böylesiniz ya? Bitirme bitirme. Oğlum neden bitirdin? Bakalım bir hasar tablosuna arkadaşlar. İrelia çok vurdu ya. Aynen öyle arkadaşlar. Dediğim gibi İrelia bizden bir tık fazla vurmuş. Azıcık daha uzasa ben geçerdim. Her türlü geçerdim. Güzeldi. Bu arada şeydi. Yüksek elo da demeyeyim. Plat elo şey falan vardı. Şu mesela normalde Master. Grandmaster'da şeymiş. Esneymiş falan filan. Ya bir gördüğünüz üzere bir şey değişmiyor. Adam gelmiş burada saçma sapan MF oynuyor. Eğlenmek için oynuyor. Belli yani. Ama orada bir kapıştılar mapıştılar. Senin Elon'da işte E-Max'leyen Miss Fortune oynuyorumlar. Bilmem neler böyle. Gerek yok. Eğlenmek için yapıyorsan yenildiğin zaman da ağlamayacaksın. Biz de troll şeyler deniyoruz. Tutmadığı zaman kimseye gidip de bok atmıyoruz yani. <laughs> Güzeldi arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Zed'i de göstermiş oldum. Ben bu şekilde oynayabiliyorum. Elim birazcık soğuktu. Birazcık daha ısınsa bir tık daha fazla outplay'ler vesaireler o yapabilirdik. Düşünerek oynamak gerekiyor. Kesinlikle oyun taşımak için birebir mid lane oynuyorsanız mid lane'deki bir tane karakteriniz olarak bence tercih etmelisiniz diye düşünüyorum. Ben Zed'e bayılırım arkadaşlar. Yani mid'de karşısında durmak zordur. Late'de yapabilecekleri çok fazla. Late düşmüyor bir de. Eskiden daha bir düşmüyordu. AD'sini kıstılar mıstılar, bir şeyler, bir nerfler geldi. Ne kadar? Bir sene önce falan herhalde, tam bilmiyorum da. ZOTP'ler varsa aramızda biliyorlardır zaten. Yine düşmüyor. İtemler sayesinde bence çok güçlü. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir tık tryhard ikinci maç. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.